Bir Saraybosna gününden.
Herkese selamlar. Şimdi videoyu hazırlamıştım ama birazcık da tecrübelerimden de bahsedebilmek için ve daha rahat bir tatil, seyahat yapabilmeniz için üstüne konuşmalar da yapmak istedim. Gördüğünüz bu kutlama 1 Mart Bosna Hersek Bağımsızlık Günü kutlaması. İlk önerimle başlayacağım. Biz kışın gittik. Zaten ortalık biraz sakindi. Ama özellikle bayramlarda ve tatillerde Bosna Hersek'te her yer kapalı. Yazın bu böyle mi bilmiyorum ama kışın bu kesinlikle böyle. Buna kesinlikle dikkat etmenizi öneririm. Şöyle diyeyim, su almak için bile benzinliğe gitmek zorunda kaldık. Benzinlik de çok sık değil. Yani arabanız yoksa ve resmi tatilde gittiyseniz net bir şekilde arkadaşlar aç susuz kalabilirsiniz. Aç kalmazsınız da susuz kalabilirsiniz. Bir, bundan bahsetmek istedim. İki de şu harita kısmını açacağım. Saraybosna zaten çok küçük bir yer. Araba eğer sadece Saraybosna'da takılacaksanız araba kiralamanıza gerek yok. Havalimanından otobüsle ya da trenle gidip Saraybosna'yı gayet rahat gezebilirsiniz. Ama Mostar'a gitmek istiyorsanız bakın aşağıda. Orası da güzel bir yer. Bu ünlü köprünün olduğu yer zaten. Oraya gitmenizi önerebilirim. Oraya gideceksiniz tabii arabayla gitmeniz lazım. Yollarda bir tık işte 2 saatten fazla sürüyor. Araba kiralarından falan videonun ileriki kısmında zaten bahsediyor olacağım. Bunun dışında ne önerebilirim? Ucuz bir şehir zaten. Videonun devamında aklıma geldikçe bahsederim diyeyim ve devam edelim videoya.
Evet, yağmurlu bir Saraybosna gününden sizlerleyiz.
I will bring your car here. I will be here in 5 minutes.
Here. 5 minutes. Okay.
Yes, I will be there.
Okay, thank you. Evet, araba kiraladık. Araba kiralama fiyatlarından bahsetmek isterim. Yani günlük minimum, tabi rezervasyon yapsanız daha iyi olur. Ama biz rezervasyon yapmayıp buraya geldiğimiz için 30 euro ile 50 euro arası sanki değişiyor. Otomatikler bu arada, biz manuellere hiç bakmadık. Sigortası, şusu busu hepsi dahil. 35-40 euro oluyor günlük. Biraz indirim yaparsanız, indirim isterseniz duruma göre veriyorlar bu arada. Hani kesinlikle bize bir indirim yok mu diyebilirsiniz. Biz SUV bir araç kiraladık. Şu araç mı?
Büyük ihtimal o değil mi?
Yok ya. İşte nerede gelecek dedi de 10 dakikaya mı gelecek dedi.
5 dakikaya gelecek dedi. Şuna bindiğine göre o mu acaba?
15 dakika önce de o. Yok, bence o değil.
Ya biz SUV bir araç kiraladık. Otomatik SUV bir araç kiraladık. Günlük 45 euro oldu. Sigortası her şeyi dahil. 300 euro depozito bedeli alıyorlar. Onu da tabii aracı teslim ettiğiniz gibi veriyorlar. Genelde yıkama bedeli alırlar son anda. Hani yanınızda birazcık böyle Bosna markı bırakmanızda fayda var. Ben
Bizden yıkama bedeli almadılar Karadağ'ın aksine. Burada direkt arabayı verdik. Hiç de oyalamadan arabamızı ve depozitomuzu verip bizi yolladılar. Avis firmasından aldık. Bilginiz olsun.
bu videoyu çekerken Bosna markı 20, yani 20 TL gibi bir şey oluyor bir tanesi. Yani direkt fiyatları 20 ile çarpacağız TL'yi hesaplayabilmek için. Onun dışında zaten uçak fiyatlarını biliyorsunuz. Ucuza bulunuyor. Git gel 3000 lira gibi bir şey almıştık biz. Daha ucuza da bulunur. Bir tık pahalıya da bulunabilir. Vize yok. Pasaport girişi çok basit. Harç 710 lira olmuş.
30, 730 değil mi? Öyle bir şey.
730 mu 710 lira mı ne olmuş ve artık size fiziksel vermiyorlar. Kredi kartıyla ödüyorsunuz. Sisteme tabi oluyormuş. Yeni sistemmiş bu da. Cash kabul etmiyordu Sabiha Gökçen'deki o haraç şeyleri. Evet, konaklama olayında şöyle cici bir yer, şöyle cici bir oda. Benim için konaklamada en önemli olan şey konumudur.
Arkadaşlar konumdan bir bahsetmem gerekiyor. Bakın Saraybosna çok yokuşlu bir yer. Bakın şurası baş çarşı. Zaten gezeceğiniz yerler burada. Camiler falan burada. Müzelere bu savaş soykırım müzeleri çok var. Soykırım müzelerinden bir tanesine gitmenizi öneririm. Hani soykırımı güzel bir şekilde anlatmışlar ve bu farkındalığı aslında edinmenizi isterim. Bakın hemen Sırbistan'ın yanı başında bir ülke aslında Saray. Yani burada dağlar var. Ve bu şu kısımlar arkadaşlar çok yokuş. Hani konaklamaya bakarken Google Maps'te açın, hani baş çarşıdan çıkınca şuralarda mesela daha ucuz yerler göreceksiniz. Buralar hep daha ucuz ama çok yokuşlu yerler. Buna lütfen dikkat edin diyelim ve videoya devam edelim.
Konumu da gördüğünüz gibi aslında bu çarşı dedikleri yerin hemen içinde böyle bir yere gecelik 50 euro verdik. Bilginiz olsun. Gecelik 50 euro gibi bir şey oldu. Ama ekstrası yok. Kahvaltısı mahvaltısı yok. Daha ucuza muhakkak yerler var ama biz birazcık konuma önem verdik. Evet, bir köfteciye geldik. 15 adet porsiyonu 330 gram olan köfte aşağı yukarı 350 lira gibi bir şey. 360-350 lira gibi bir şey. Bunlar da salatalar. İşte sezon salatası mesela 3,5. Bu da ne oluyor? 70 lira gibi bir şey. Şunu aldılar.
Ekmek falan ekstra fiyata giriyor. Aşağı yukarı 20 lira. İşte bu rumsteak et demek. O da aşağı yukarı aynı fiyat bu arada. Tavuk da birazcık daha ucuz. Yani mesela 125 gram tavuğu burada 120 liraya falan yiyebiliyorsunuz. Genel olarak Türkiye'ye göre ucuz diyebilir miyiz?
Bayağı ucuz.
Bayağı ucuz diyebiliriz. Porsiyonları da büyük ve geliyor.
Yani şu 330 gram köfteyi en az 2-3 katı fiyatına yersin.
Aynen, aynen öyle. Ve geldi. Thank you. Şöyle bir şey, bu içindeki neydi? Peynir gibi bir şey değil mi? Oha, bayağı köfte koymuşlar, güzel.
Yoğurt falan olabilir ya.
He?
Yoğurt falan olabilir bence.
Öyle mi? Bir baksana tadına neymiş.
Ben salladım şu anda. Bakayım. Hı. Peynir galiba bu.
Peynir mi bu? Evet, peynir ünlü. Arkadaşlar buranın 5'te biri Türk ve Müslümanlar da bayağı çoğunlukta. Yarın da Ramazan'ın ilk günü. O yüzden bayağı gördüğünüz gibi bir kalabalık var. Ve insanlar da birbirlerinin dini görüşlerine gayet saygılılar. Çünkü Müslüman olmasalar da alanda insanlar keyifle bu şöleni izliyorlardı. Arkadaşlar normalde yemek çekmeyi sevmem ama şöyle bir yer var. Buraya gelmenizi öneriyorum. Burada kart ya da euro geçmiyor. Ama şunlara bir bakar mısınız? Fiyatları da yazıyor. Öyle çok pahalı da değil. Kahve de var burada. Bakın 40 verdik. Abla nasıl uyardı? 14'miş şunlar. Ne kadar dedi? 14 half değil mi burası? 14.5.
40.
Yani 14, 380 lira veriyoruz şu kadar şeye.
Arkadaşlar burada anlatayım. 14 40 diyor. Adam bizimkisi 40 km anlıyor, yani 800 lira anlıyor ama bunların hepsi 280 lira tuttu. Ve bunu da kadın uyarıyor. Genel olarak Türkçe bile yeter. Hani hemen hemen esnaf büyük ölçüde Türkçe de biliyor. Ve şunu söyleyeyim, ben trileçeyi Türkiye'de yemiyorum. Sevdiğim bir tatlı değil ama burada yiyin. Zaten 50-60 lira gibi bir şey. Adamlar trileçeyi çok güzel yapıyorlar. Klasik ama çay yok pek. Mesela börekçilerde falan da çay yok. Öyle garip bir uygulamaları var.
14, 4, 280 lira gibi bir şey. Kapalı çarşısındayız.
Kapalı çarşıda pek bir şey yok. Bu kısımları geçiyorum. Hani bize göre yine çakma ürünlerin olduğu bir yer. Kısmen magnet falan alacaksınız. Burada daha ucuzdu.
Yer, malum yer.
Coleseum. Malum yer. Coleseum Club'a geldik tabii ki de. Bir uğradık. Buranın en güzel yanı arkadaşlar. Eğer sizin
Burası oranın en ünlü kasinolarından biri. Yani kumarhanelerinden. Kimsenin tabii ki de gitmesini önermeyiz ama giden olursa diye videoyu eklemek istedim.
için tatil birazcık içkiyi, ya içki sizin için zorunluysa burada bedavaya sert bir şekilde işte cininizi, biranızı içebiliyorsunuz. Tabii içeride birazcık oynamanız gerekiyor. Normalde bonus veriyorlardı. Bugün bize vermediler ama içerisi nasıl bir yer? Yazın aktif oluyormuş ama kışın fos. Biraz oyun oynadık. Birazcık içkimizi içtik. Tabii buralarda çok inat etmeden, çok vakit geçirmeden uzamak gerekiyor. Gel böyle gidelim. Biz de uzadık. İçerisi güvenli bu arada. Hani öyle kasino diye şey sanmayın. Güvenli, gelip vakit geçirilmesi gerekebilir. VIP odaları var. Ama buraya tabii ki de kesinlikle dur ben para kazanayım falan diye gelirseniz çok kötü, kumar yani sonuçta ve en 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 önemlisi de çok vakit geçirmeden uzamanız gerekiyor. Yani bir oda bir saat gibi kendinize vakit belirleyeceksiniz. Çıkacaksınız. Onun dışında bu da öyle bir yer yani. Girerken para falan vermiyorsunuz. Pasaport kontrolüyle alıyorlar. Gibi gibi gibi.
Arkadaşlar 2 kıymalı, bir peynirli porsiyon ve 2 ayran 19 km, yani 380 lira gibi bir şey tuttu. Gayet güzel. Bakın burası Mostar.
Böyle sembol yerlerden biri. Buranın da bir fiyatlarına bakarım.
Orada da 4 kişi içkili köfteli yemeğe 80 km verdik arkadaşlar. 1600 lira gibi bir şey. Hemen köprünün dibindeydi. Bu da Mostar'a gidiş yolu. Özellikle çekmek istedim. Hani yol böyle birazcık şoförlük gerektiriyor. Yollar güzel de Türkiye, yani Karadeniz'de araç sürenler için çok rahat da. Sadece İstanbul'da sürenler için birazcık böyle hani gece yolculuğu yorabilir. Karanlıktı çünkü.
Wow.
Burada Nike'ın bir outlet'ine geldik.
Bu outlet'e çok vakit ayırmak isterdim. Havalimanı sadece 2-3 dakika arabayla mesafede ve yeni sezon ürünleri vardı. Ben de Nike yeni sezon ürünlerini çok iyi takip ederim. Jordan ürünleri severim ve yani yeni sezon ürünleri net bir şekilde %30 daha ucuzdu Türkiye'ye göre ki tax free'si de var bu arada %10, %15 gibi. Yani şöyle diyeyim, yeni sezon ürünlerinde 4000-5000 liralık üstler 2700-2800 liraya geliyordu. İşte 2100-2200 liraya Nike'ın işte Jordan ayakkabıları vardı. Bence buraya uğrayın eğer özellikle koşu ürünleriyle ya da spor ürünleriyle ilgileniyorsanız. Nike Outlet yazınca havalimanı çıkan en yakın yer zaten burası.
Buraya gelmenizi kesinlikle öneririm. Hemen havalimanına 5-10 dakika mesafede ve genel olarak %20, %31 ucuzluk var yani. Minimum için söyleyebilirim. Bir de bunun tax free'si var tabii ki de. Buraya kesinlikle gelinebilir. Hatta adresini atarım şeye.
Bunu da çektim. Araba fiyatları arkadaşlar. Bu Novi Renault Captur modeli sıfır aracın bedeli 38.900 km, yani 785.000 TL'ymiş. Bir de Toyota Hibrit vardı. Toyota Hibrit'in fiyatı da aşağı yukarı 800-900.000 TL'ydi. Tabi bu fiyatları görünce insanın bir morali bozuluyor. Ev fiyatları emlakçı göremedim ama bir iki satılık yer gördüm. Çok ucuz gelmedi. Hani böyle şehir merkezinde evler Türkiye'deki gibi. Ya tabii Türkiye ile kapışamaz da. Yani ucuz da değil, 10 milyona filandı. 130 metrekare bir ev görmüştüm. 10 milyondu. Ama tabii Türkiye'de 10 milyona o kadar güzel ev de aslında bulunabilir biraz merkeze çıkınca. Tabii ki Türkiye İstanbul kadar pahalı değil ama sanılacağı kadar da ucuz değildi. Onu da söyleyebilirim. Bu da arkadaşlar son video olarak koydum. Bir pub'da Erasmus Parti'ye gitmiştik. Oranın fiyatları da bir bira 4 km 80 liraydı. Kokteyller de 5-6 km'ydi. 110-120 liraydı yani. Genel olarak Türkler seviliyor. Ve Tarkan'ın şarkısını herkes eşlik edebiliyordu. Hani Türk kültürü var. Yeni minik bir Türkiye gibi bir ülke. Gidilir mi arkadaşlar? 2-3 günlüğüne bence gidilir ama 3 günden fazla olursa bir gün Mostar, bir gün Saraybosna her türlü size burada yeter arkadaşlar, onu söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle geçeyim.
Instagram'dan bu tarz paylaşımlar için Ayhan Kayan Ekonomi sayfasını takip edebilirsiniz ve para piyasaları için, işte hisseler için, ekonomi ya da diğer bu tarz vloglar için de Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına gelebilirsiniz. Ayhan Kayan Kripto Para da YouTube kanalım var. Oraya da beklerim efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.